E, yani ama şeye göre hani kendi iş ölçeğimize göre tabii kadromuz aslında çok fazla artmadı. Ama hani güzel bir kadro, hani yüz kişilik bir ekiple teknoloji tarafında e, bayağı bir iş yapabilirsiniz. Şu anda yüz kişiye ulaştık.
Deniz Bey, kusura bakmayın, ben yayını başlatmayı unutmuşum YouTube'dan. Ee, bundan öncekileri anlatamadık.
Tabii tekrardan şey yaparız. <laughs>
Anladım, teşekkür ederim. Yani tekrardan kendinizi tanıtabilirseniz sevinirim.
E, ben doksan sekiz yılında meslek hayatına e, girdim. E, genelde Java projelerinde çalıştım. E, şans olarak da hep böyle e, büyük ölçekli ya da bir etki yaratan e, proje ya da işlerde çalışma fırsatım oldu.
Hı hı.
E, savunma sanayi, sağlık sektörü, e, E R P e, business'ı ve en sonunda lojistik tarafında farklı deneyimlerim oldu. E, yer olarak da hem Ankara hem İstanbul şehirlerinde çalışma fırsatı buldum.
Anladım. HepsiJet'in hangi finansal ihtiyaç ve hangi finansal gerekçelerle doğduğunu
Evet. Evet, HepsiJet aslında e-ticaretin e, kendi kargosunu yönetebilmesi için kurmuş bir giri-, kurulmuş bir girişim. E, yıllar geçtikçe e-ticarette hacimler arttıkça e, e-ticaret tarafındaki özel gereksinimler de tabii kargo tarafına yansımaya başladı. Giderek hani kargodaki ölçek aslında artmaya başladı. Orada da bu e-ticaretin kendi dinamik ve hızlı doğasıyla kargonun biraz böyle geleneksel yapısı arasında uyumsuzluklar olmaya başladı. Ee, daha önce ödeme sistemleri tarafı zaten e-ticaret tarafında oturmuştu. Ee, hepsi burada da burada e, aslında bu ihtiyacı kendimiz çözebilir miyiz ve e, daha hızlı, daha kaliteli bir kargo hizmeti verebilir miyiz ihtiyacıyla aslında HepsiJet'i doğurdu. O zamanki ismimiz aslında Hepsi Express'ti. E, sonrasında farklı bir markaya dönüştü e, Hepsi Express. Biz tabii ki aynı işi yaptık. E, burada da tabii iş modeli olarak e, biraz daha bu geleneksel kargodaki iş modelinden daha farklı, e, taşımacıların dağıttıkları paket başına para kazandıkları ve işi kendi işleri gibi sahiplendiği bir model e, kuruldu. E, teknolojiyle de bu, e, bu model desteklendi. E, ve e, eski olan ve sektörde belli bir ölçeğe ulaşmış olan rakiplerimizle arayı kapatmak için de teknolojiyi sonuna kadar kullanmak durumunda kaldık. Öyle söyleyebilirim.
anladım, teşekkür ederim. Başladığınız zaman ekibiniz kaç kişiydi? Şu an kaç kişisiniz?
Ee, başladığımız zaman ekibimiz on beş kişiydi. Şu anda yüz kişiyiz. Ee, yani e, daha önce kurucu C T O'muz aslında ekibi e, kurmuştu. Ben altı ay sonra başlamıştım e, devralmıştım ondan işleri. E, burada hani şirketin kuruluş döneminde aslında bir startup gibi şirketlere güven duyulabilmesi için aslında kurucu C T O'nun bir misyonu da ona güvenen insanları aslında e, belli bir amaç için odaklayabilmek. O yüzden hani startuplar kurulurken orada kurucu C T O'nun gerçekten önemi var. Benden önceki C T O'muz da aslında kurucuydu ve iyi bir ekip e, toplamıştı. E, biz de yıllar içinde işte on beş kişilik kadromuzu yüz kişiye kadar çıkardık. E, kendi ölçeğimizi tabii çok daha fazla arttırdık aslında. E, çünkü hani e, sizin orada hani ne bileyim bir e, ekibi yüzde yirmi büyütüyorsanız aslında işlerinizi belki de böyle bir yüzde yüz arttırmanız gerekiyor. E, şu anda da aslında e, yüz kişiyle bayağı bir iş üretilebilir e, durumda. E, iyi bir sayıya ulaştık diyebilirim ekip sayısı olarak.
Anladım. İlk yatırımınızdan sonra sürecinizde neler değiştiğini anlatabilir misiniz?
E, ya ilk yatırımdan sonra aslında e, benim de daha önce aslında startup tecrübem çok fazla olmamıştı. Kendi bazı girişimlerimde olmuştu. E, yani ilk aşamada tabii böyle M V P çıkmak ve e, o ürünün ilk e, çıktılarını görmek çok önemli. E, onu gördük birinci aşamada. İkinci aşamada biz retail modeline uygula, e, odaklanmıştık ilk aşamada. Yani sadece Hepsiburada'nın kendi deposundan çıkan gönderilerini e, dağıtıyorduk. E, ondan sonra baktık ki hani pazar yeri tarafının geleceği çok daha fazla. Çünkü hani pazar yeri çok, çok dünyada da öyle. Yani çok daha ölçeklenebilir ve büyüyebilir bir e, platform. Pazar yeri dağıtımlarına da başladık hani şey olarak. E, yani o konuda aslında çok erken davrandık diyebilirim. E, onun dışında kendi sadece Hepsiburada'yla değil de dış müşterilere de hizmet verip hem e, riskimizi biraz e, dağıtmak hem de aslında kaliteli hizmet verdiğimizi diğer dış şirketlerden de teyit etme ihtiyacı e, duyduk. E, paralelde de aslında birçok e, projeyi hayata geçirdik. E, orada da işte mesela şu anda bu X-Large dediğimiz hani sadece bir kişinin değil de iki kişiyle taşınabilen e, böyle ağır lojistik işlerini de yapıyoruz nispeten. E, bir otomasyon aşaması oldu aslında. E, belli bir ölçüye kadar az, e, teknolojiyi iyi kullandık ama e, kargoda özellikle bu sorter denen e, böyle elleştirmeyi çok kolaylaştıran yatırım e, yatırımlara e, da e, iki sene önce başlanıldı. E, yani çok aslında hızlı bir büyüme aşaması geçirdik diyebilirim. E, ve bu aşamalarda da aslında bir taraftan e, Ekip e, büyürken, bir taraftan yeni yeni işler gelirken filan, hani bunları böyle zamanında altından kalkma ihtiyacı duydu. Bir de özellikle e-ticaret tarafında bu efsane cuma dönemleri çok kritiktir. Her sene çünkü bir anda talebinizden üç dört katına çıkar. Hem sistemsel olarak hem de operasyonel olarak ve hani teknoloji tarafında da bazı projelerle bu dönemi e, müşteri memnuniyeti yüksek bir şekilde kapatabilmek gerçekten kritiktir. O yüzden de aslında her dönemimiz bizim için de ayrı bir challenge oldu diyebilirim.
Anladım. Pandemi dolayısıyla sürecinizde değişiklikler yaşadınız mı acaba?
E, pandemi dolayısıyla e, aslında şöyle, pandemi öncesinde iki bin on dokuzda e, büyük bir kargo krizi oldu Türkiye'de. E, yani bir anda böyle e-ticaret tarafında özellikle Efsane Cuma döneminde bütün şirketler bu işe girince, Efsane Cuma işine, e, bir anda talep yetersizliği oluştu. E, ve biz orada aslında biraz da çuvalladık hani şirket olarak. Çünkü hani beklentimizin çok ötesinde bir e, paket geldi. E, ama hani biraz da pandemiyle böyle arada bir iki üç ay olması bizim için de şanstı. E, orada hazırlıklar yaptık. Hani e, e-ticaretin gidişatının değiştiğini gördük. E, bir de pandemi öncesi biz bazı hazırlıklar yapmıştık. Hani aslında çok pandemiyle alakalı olmayan, mesela işte bizim taşımacılarımız fatura kesiyorlar. Bunları mesela işte e-faturada e, değerlendirme şeyi doğmuştu, ihtiyacı. Hani biz kendi işimizi nasıl daha iyi ölçeklendirebiliriz diye. Aslında o da bize mesela çok fayda etti. Çünkü hani pandemide bir yerden bir yere evrak ulaştırmak vesaire falan ciddi problemler. Ee, aslında hani biraz böyle pandemi öncesi hazırlıklıydık diyebilirim. Hani böyle adaptasyon anlamında. Ee, şirketin yapısı çevik olduğu için aslında pandemi bir anlamda bizi çok da yıpratmadı. Ee, ona uygun adımlar attık aslında. Bir tanesi hani bu insanlar daha çok böyle temassız teslimata yöneldiler. Orada mesela yaklaşık iki hafta içinde biz hani bir e, teslimat koduyla teslimat yapılmasına izin verdik. E, onun dışında e, işte Covid e, riskine karşı e, şubelerimizi e, çoğalttık. Böylece hani oradaki taşımacılarımızı koruma altına aldık. E, rakiplerle ya da başka şirketlerle işbirliği yoluna da çok gittik. Özellikle mesela transfer merkezi ya da dağıtım tarafında. E, orada benim gördüğüm hani iyi bir dönüşüm geçirdik. E, bir de zorluklar tabii sizi daha iyi iş yapmaya da zorluyor. E, işte e, sonrasında sorter yatırımlarımız mesela başarıyla gerçekleşti. E, işte operasyonel verimlilikle ilgili pek çok e, proje e, yaptık. Hatta Türkiye'de ilk denenen bazı e, yöntemler e, uyguladık. E, genel anlamda aslında hani yapımız dinamik olduğu için e, Pandemiye de hızlı adapte olabildiğimiz için aslında hani bu süreci e, hem iş anlamında hem de işte kişilerin mutluluğu anlamında güzel geçirdik. Bir de uzaktan çalışmaya geçtik hani pandemi başlar başlamaz. Hani o da bence çok vizyoner bir karardı. Ee, biz de yani bu HepsiJet olarak tabii buradan payımızı aldık. Ee, mesela biz şu anda Kocaeli İstanbul çevresinde kurulu bir şirketiz ama yüzde otuz civarında çalışanımız aslında İstanbul dışından çalışıyor. Ee, aslında hani pandemi sektöre böyle bir fayda da getirdi. Hani bu uzaktan çok çalışma geleneğini de getirdi. Ee, yani genel olarak hani bunu söyleyebilirim. E, adapte olunması gereken bir dönemdi pandemi. Yani aslında şirketlerin güçleriyle vesairesiyle çok alakalı değil. Hem adapte olabilmek hem de işbirlikleri bence büyük katkı yaptı diyebilirim pandemi sonrasında.
Anladım, teşekkür ederim. E, tanıtım için neler yapıyorsunuz?
Ee, şöyle Hüseyin Bey, aslında bir şirketin tanıtımı var. Ee, bir de biz genel olarak aslında e, talentlara, yani bizim e, işte teknoloji tarafı için de e, e, hani insanların bizi tanıması açıkçası hani müşterileri tanımaktan çok önemli. Özellikle teknoloji tarafında. Çünkü hani biz gerçekten e, böyle e-ticareti anlayan, e, böyle yetenekli insanları işe alırsak e, orada gelecekte aslında çok daha iyi iş çıkartırız diye düşündük. Bu yüzden aslında üniversitelerle falan çok sıkı bir işbirliğimiz var. E, burada mesela işte Sabancı Üniversitesi ile Kadir Has Üniversitesi ile ciddi işbirliklerimiz oldu. Hem işte proje anlamında. E, belli TÜBİTAK programlarını uyguladık. Mesela yirmi iki kırk dört diye bir program uyguladık. Ve aslında hep böyle üniversitelerle bir araya gelmeye çalıştık. Hani genç arkadaşlarımızdan kopmamaya çalıştık. Ee, onun dışında da e-ticaretle ilgili ve lojistikle ilgili böyle genel etkinliklere e, katıldık. E, böyle bir çalışmamız oldu aslında. E, ama hani ben teknoloji anlamında açıkçası e, bizim hani dış müşterilerimizden çok, bir de biz hani B iki C işi yapıyoruz. Hani e, dış müşterilerimizden çok aslında hani insanların işte HepsiJet ne tür işler yapar, Hepsiburada çatısı içinde biz neler yapıyoruz? E, bu şirketin e, şirkette yaptığımız şeyler sadece hani bizim kendi yaptığımız şeyler değil de Türkiye'de bir dönüşüme e, sebep oluyor mudur gibi sorular sorup hani iyi arkadaşlarımızı hep böyle kendi kadromuza dahil etmeye çalıştık. E, genel olarak hani böyle bir politika gittik diyebilirim.
Anladım. Ar Ge faaliyetlerinizde hangi teknolojileri kullanıyorsunuz?
E, şöyle, e, biz hani kendi altyapımızda genelde işte Java ve Angular gibi, işte Java Spring ve Angular gibi bir standart teknoloji yapımız var. Ama onun dışında tek, tek, tek teknolojiye bağımlı olmak istemedik. E, JavaScript teknolojileri özellikle yeni ürün geliştirmede bu işte e, React ve Node nokta J S tabanlı e, bir framework'ümüz de var kendi üzerinde çalıştığımız. Onun dışında da işte Python gibi teknolojileri kullanıyoruz. E, işte şey tarafında, e, biraz data science tarafında. Bir de e, yine e, bazı işte data warehouse uygulamaları da e, kendi içimizde kullanılıyor. E, veri tabanı olarak da PostgreSQL kullanıyoruz. Özellikle e, veri tabanı tarafında lisans maliyetleri ölçeklemenin önünde büyük bir engel. Biz hani kurulduğumuz günden beri aslında e, open source teknoloji olan PostgreSQL veri tabanını kullandık. Orada da bayağı uzmanlaştık diyebilirim.
Anladım, teşekkür ederim. Gelecek için planlarınız neler?
E, gelecekte yani aslında yani şirketin hedeflerinden öte e, ekibi doğru şekilde büyütebilmek ve doğru yetkinliklere e, ulaştırmak bizim için çok önemli Hüseyin Bey. Orada e, kendi geliştirdiğimiz bazı teknolojilerimiz var. İşte adres çözümleme, rota optimizasyonu, oyunlaştırma, e, bir de e, forecasting gibi, talep e, tahminleme gibi ya da işte e, belli e, sentiment analizi gibi, hani böyle belli yorumları işte sınıflandırmak, içindeki niyeti e, elde etmek gibi. O konularda kendimizi daha da geliştirmeye e, çalışıyoruz. E, zaten bir ürünlerimize yerleştirdik. E, onun dışında hani benim hedefim sadece böyle Türkiye coğrafyası e, ile sınırlı kalmayacak bir altyapıya e, ulaşmak. E, mümkünse aslında aslında bir yurt dışı business'ı da yapmak istiyoruz. Ama tabii bu hani şirketin stratejileriyle, grubun stratejileriyle e, biraz ilişkili. E, otomasyon tarafında şu anda Türkiye'de gerçekten iyiyiz. Özellikle sorter teknolojilerinde e, açık ara e, en iyiyiz diyebilirim. Şu anda mesela bir verimlilik anlamında e, sorter'da no read oranı diye bir şey var. Hani bu sorter üzerinde giden paketlerin e, okunmama oranı. Orada sadece yüzde ikilik bir e, kaybımız var. E, böyle en yakın rakiplerin yüzde on dört, yüzde on beşlerde falan. Otomasyon anlamında çok ciddi bir e, şeyimiz var. E, onun dışında entegrasyon bizim için çok önemli. Entegrasyon ekosistemimizi arttırmaya çalışıyoruz. E, diğer entegratörlerle e, şey olarak ve kolay entegre olarak, hani entegrasyonu sadece bir e, teknik e, e, issue değil de bizim şirketin satışını arttırabilmek için teknolojinin bir desteklediği bir araç olarak da düşünüyoruz. E, Türkiye yayılımımız zaten şu anda tamamlandı. E, belki yeni iş modelleri ya da yeni projelerle de e, işimizi zenginleştirmek istiyoruz. İşte mesela işte Türkiye'de yapılan e, işte kapıdan nakit ödeme e, gibi modeller var. Bizim çok şu ana kadar yapmadığımız. Ya da belki ileride bireysel kargoya da inebiliriz. Hani çok hani bilmiyorum e, ne olur, C iki C modeline de geçilebilir e, gibi. E, ama genel olarak iyi gidiyor diyebilirim işler.
Anladım. Şu ana kadar geliş sürecinizde sizi en çok zorlayan durumlar nelerdi?
E, şöyle Hüseyin Bey, zaten hani biliyorsunuz Türkiye biraz maceralarla dolu bir ülke. Hani e, bir anda ekonomik koşullar değişebiliyor. Zaten işte pandemi vesaire. Ee, özellikle e, yurt dışına gidiş mesela bizi iki bin on dokuz yılında çok etkiledi. E, böyle yani ekibimizde beş altı tane senior arkadaşımız yurt dışına e, gitti. E, işte ekonomik bazı zorluklar, e, pandemi sürecindeki e, zorluklar diyebilirim. Bu iki bin on dokuz yılındaki hani kargo krizi, e, zaten hani her sene olan bu efsane cumaların ayrı bir e, şeyi var, e, bizi zorladığı kısımlar var. E, aslında hani keyif aldığımız ama bir sürü zorluğu da bir şekilde alt ettiğimiz bir e, sene oldu. Ama hani bu zorlukları şey diye sınıflandırabilirsiniz. Hani bazıları Türkiye'ye has zorluklar, bazıları da hani biz startup olduğumuz için, çok hızlı büyümek zorunda olduğumuz için e, bizim kendi hedeflerimizin ya da kendi rakiplerimizin getirdiği bazı zorluklar. Aslında biz iki tarafta da mücadele ettik diyebiliriz.
Anladım. Yeni adaylarınızda hangi özellikleri arıyorsunuz?
E, biz genel olarak hani şirket kültürünün e, aslında hedeflerinin ötesinde olduğunu düşünüyoruz e, teknoloji ekibi olarak. Eğer siz e, belli bir şirket kültürü yarattıysanız ve ona uygun kişileri işe alırsanız aslında hedefler kendiliğinden e, gerçekleşiyor. E, bizim burada temel niteliklerimiz e, bir tanesi hani zaten zor bir business yaptığımız için şirketin doğuşu, büyümesi de öyle çok kolay bir şey olmadı. Yani iyi büyüse de. O yüzden e, ilk olarak hani belli challenge'ları zaten hayatında başarmış, e, işte böyle kendi yerinde saymaya değil de böyle hani bir şeyler başarmaya, sistemi değiştirmeye çalışan, e, daha böyle yenilikçi insanları e, işe almak istiyoruz. E, bir de bizde takım çalışması çok önemli. Özellikle hani bence yazılım sektöründe genel olarak öyle. Çünkü bireysel olarak ne kadar iyi olursanız olun aslında takımla çok daha güçlü oluyorsunuz. Ama bazen böyle bireysel olarak çok başarılı olmak takım çalışmasından uzaklaşmayı getiriyor. Biz o yüzden böyle takım çalışmasına yatkın e, insanları genelde e, ekibimize almak istiyoruz. E, bunun dışında da tutku bizim için gerçekten çok önemli. Çünkü yazılım işi biraz biraz mühendislik, biraz sanat gibi. E, hani içinizde tutku olmazsa hani ne kadar böyle yetkinlikleriniz iyi olursa olsun hani bir süre sonra kendinizi geliştirmekten vazgeçebilirsiniz. E, genelde bu tarz arkadaşları işe almaya çalışıyoruz. E, ekibimizde de genelde bir senior ve junior dengesini yakalamaya çalışıyoruz. E, Özellikle genç arkadaşlarımıza da çok şans vermeye çalışıyoruz. Çünkü çok iyi mühendisler var e, şey anlamında. E, ama sadece genç arkadaşlarla ilerlemenin de belli sıkıntıları var. Çünkü hani o kişilerin de rol model alacakları insanlara ihtiyaç duyuyor. E, kendi içimizde böyle belli bir dengemiz var diyebilirim yani.
Anladım, teşekkür ederim. Peki tekrar baştan başlasanız neleri değiştirirdiniz?
E, ya şöyle Hüseyin Bey, yani düşündüm aslında çok fazla bir değişiklik yapmadık. E, yapmamıza da ihtiyaç yok gibi duruyor. Sadece hani biraz şeyden öğrendiğim, e, sektörden e, öğrendiğim belki hani e, bazı işten ayrılmaların önüne geçilebilirdi e, gibi geliyor. Ama onun dışında e, hani biz de kendi içimizde e, belli e, kararlar aldık ama hani bu kararların çoğu aslında hani zaten ekipte deneyimli, pek çok zor işi başarmış arkadaşlarımız olduğu için e, baktığımda genelde doğru kararlardı. Yani yönümüzü doğru zamanda e, değiştirdik. Bir de özellikle e, yani şirket politikaları ne olursa olsun hani ekonomi nasıl, nereye doğru gidiyor, sektör nereye doğru gidiyor, oyunun kuralları nasıl değişiyor? Hani bunu bence ekip olarak da yorumlamalısınız. Yani sadece böyle hani dışarıdan gelen dürtülerle değil de e, kendinizin de bir teknoloji politikası olmalı bu içinde bulunduğunuz e, işte şeyle ilişkili. Biz orada genel olarak hani lider, kendi liderlik ekibimizde doğru kararları verdik. Hani çok öyle sıkıntılı bir durum yaşamadık. Yani keşke ya şu çok kötü oldu dediğimiz bir durum yaşamadık yani.
Anladım, teşekkür ederim. Peki HepsiJet'ten önceki hayatınızda, iş hayatınızda veya üniversite hayatınızda anlatmak istediğiniz yerler varsa?
Ya şöyle, e, biz mesela doksanlı yıllarda e, böyle bir B B S diye bir kavram e, getirmiştik mesela Türkiye'ye. Biz de hani o kavramı ilk getirenlerden biriydik. E, böyle mesela işte daha çok e, işte internete giren insanların bilgi paylaştığı, birbirleriyle iletişim kurdukları e, forumlar yaratıldı. E, biz ilk değildik ama hani ilklerden biriydik. E, o mesela aslında e, baktığımız zaman hani bu Facebook'un görsel olarak hani iki binli yıllarda yaptığı şeyleri biz bir on sene önce falan e, yaptık ve çok keyifli oldu e, şey olarak. Ama tabii Türkiye'deki imkanlardan dolayı da aslında baktığınız zaman hani bu tür girişimler niye Amerika'dan çıkıyor da anlıyorsunuz. Hani bu internet altyapısından yatırımlara kadar aslında Amerika'da falan fırsatlar çok daha yüksekti geçmişte. E, onun dışında ben genelde sektör değiştirmeye çalıştım. E, yani bu bulunduğum şirkette çok uzun kalıp körlük oluşmasın diye uğraştım. Çünkü e, mesela bir süre savunma sanayinde çalıştım. E, sektörün hani kalite gereksinimleri çok yüksek. E, ama yavaş olduğunu hissettim mesela. Sonrasında mesela savunma sanayinden daha farklı e, sektörlere geçtim. İşte devlet projeleri yaptım. E, ama e, kendi kişisel gelişimim için hani bir dört beş yılda bir mutlaka hani ne kadar mutlu olursam olayım bir iş değiştirmeye özen gösterdim. E, Ve çok iyi insanları tanıdım. Hani böyle teknik anlamda ve kişilik anlamında. E, aslında benim için de bir macera oldu. Mesela işte Ankara'da çalışmayla İstanbul'da çalışmanın bile aslında çok temel farklılıkları var e, diyebilirim. E, genel olarak hani e, kendimi mesleki anlamda ve tecrübe anlamında geliştirecek, çok yerimde saymayacak şeylerle uğraşmaya çalıştım.
Anladım, teşekkür ederim. Peki gençlere vermek istediğiniz nasihatler, öğütler?
Ya şöyle, e, biz mesela çok fazla sayıda genç arkadaşımızla çalışıyoruz ve bence aslında gençler çok üretken. E, bir de teknolojinin içinde doğdu aslında şu anki genç arkadaşlarımız. Hani biz biraz böyle o teknolojinin e, böyle şey ivmelenme dönemini çok iyi yakalayamadık yani. Hani o bütün süreci gördük ama bence esas hani genç arkadaşlarımız o teknolojinin ivmelenme dönemini yakaladılar. Ee, benim gördüğüm hani en temel ders aslında şu, bence hani bir konuda iyilerse bu konuda kendilerini geliştirsinler ve şey yapsınlar. Hani bu konuda bence çok iyi yerlere gidiyor. Bir de e, ben hani genç arkadaşlarımızın ileride belki hani unicornlar oluşturmalarını, Türkiye'nin zengin kalitesini de arttırmalarını istiyorum. Çünkü hani e, özellikle e, Amerika'nın bugünkü mesela şeyini sağlayanlar belki iki binli yılların genç girişimcileri. Hani bizim genç arkadaşlarımızın da e, bence Türkiye'yi sırtlamaları gerekiyor. Yani şimdiden başlayarak. E, bir tavsiyem ama şey, özellikle genç arkadaşlarımızda böyle çok hızlı yükselme, e, title'lara fazla böyle takılma, e, yani dışarıya iyi sunum yapıp aslında kendi içinde bazen geri kalma durumları olabiliyor. Bu sadece bir, bir kesimin kısmı. Bence hani e, onun yerine niteliksel şeylere e, uğraşırlarsa, e, bir de gerçekten çalışmak çok fark ediyor. Yani zeka önemli ama mesela çalışmak gerçekten e, o zekayı çok daha parlatıyor. Ee, özellikle mesela mes- meslek hayatının ilk yıllarında, belki ilk yedi sekiz senesinde böyle çok çalışırlarsa ve e, sadece hani tutkulu oldukları bazı konularda daha da kendilerini geliştirirlerse e, bence çok iyi yerlere gidebilirler. E, ortak çalışmalarını da öneriyorum çünkü yani bir elin nesi var, e, iki elin sesi var. Yani orada e, böyle hani gelecekle ilgili planlar yaparken böyle tek kişilik planlar değil de mümkünse hani beraber çalışmaktan keyif aldığınız arkadaşlarınızla ortak planlar yapmak, bir hayale, bir ideale koşmak bence daha değerli. Ee, ben hani bu arada geleceği çok iyi görüyorum yani. Genç arkadaşlarımız hani bence çok iyi yerlere gelecekler. Özellikle bu e, girişim ekosistemi de çok iyi gidiyor. E, ve bence hani artık şey zamanda geliyor bu e, girişimlerin çok daha kolay para bulabileceği ve e, Hani o ivmelenme zamanı da bence geliyor. O yüzden e, özellikle hani benim tavsiyem belki bir üç dört sene gerçekten sektörde, firmalarda tecrübe kazanıp daha sonra e, biraz da böyle girişim yapan şirketlerde çalışmaları, belki kendi şirketleri olmasa bile e, e, belli riskler alıp hani e, belki ufak hisse senetlerine ortak olup hani e, startup gibi şeylerde biraz da böyle kendilerini e, işte kurucu, oyunu şekillendirici yönde e, gerçekleştirmelerini e, dilerim. Ama e, ben hani hemen okulu bitirir bitirmez e, yapılan girişimlerde e, bazılarının başarısız olduğunu da gördüm. Hani ben yine bir üç dört sene sektör tecrübesi iyi olur diye düşünüyorum genç arkadaşlarımız için.
Anladım, teşekkür ederim. Değerli vaktinizi ayırdığınız için teşekkür ederim Deniz Bey. Eklemek istediğiniz, eklemek istediğiniz, söylemek istediğiniz bir şeyler varsa
Ben de çok teşekkür ediyorum. Ee, ya ben de hani öncelikle e, bana bu şansı verdiğiniz için çok teşekkür ederim. Çünkü e, yani bizim görevimiz sadece kendi e, şirketimizle ya da kendi ekibimizle değil. Hani bir ülkeyi kalkındırmak, e, birbirimizle bilgi paylaşımı yapmak çok değerli. E, ben de o yüzden hani bu şansı bana verdiğiniz için çok e, mutluyum. Çünkü hani gerçekten hani gençlerle bir şeyler paylaşmak, e, ufak da olsa böyle hayatlarında doğru yönlere yönlendirmek onları e, gerçekten güzel. Zaten hani biz kendimiz genç arkadaşlarımızdan çok daha fazla şeyler öğreniyoruz. Hani e, bizim kattıklarımız aslında çok daha azdır. Ama en azından hani bizim de tecrübeyle, belki kendi hatalarımızla yaptığımız şeyleri e, onlara iletmemiz iyi oldu. E, ben de her şey için çok teşekkür etmek istiyorum.
rica ederiz.
Herkese başarılar diliyorum.
Rica ederiz. Biz teşekkür ederiz. İyi akşamlar, iyi günler dilerim.
İyi akşamlar, hoşça kalın.